Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşit kare bölmelere ayrılmış düşey düzlemde K noktasından şekildeki gibi V hızıyla yatay olarak atılan cisim T süre sonra O noktasından geçiyor. Buna göre N noktasından V hızıyla yukarı doğru düşey olarak atılan bir cisim atıldıktan iki T süre sonra hangi noktadan geçer? Arkadaşlar e, işlem yapmadan, formülü kullanmadan soruyu çözmeye çalışacağız. E, bayağı da kolay, pratik bir çözüm olacak. Peki K noktasından başlayalım. Arkadaşlar K noktasında atılan cismin yatay hızı var. Yatay hızla arkadaşlar, yatay atışla yatay hızın hareket boyunca değişmez. Hızın büyüklüğü sabittir. Peki arkadaşlar bir T süre sonra O noktasından geçiyorsa sanki yer çekimi yokmuş gibi düşünün. K noktasından arkadaşlar atılan cisim bir T süre sonra şu noktaya gelmeli ama yer çekimisinden dolayı bir T süre sonra e, bir birim aşağı düşmüş. Arkadaşlar bu yüksekliği H kadar desem. bir T süre sonra burasıysa yatay hız değişmediği için bir T'de geçer ve ikinci T'de iki birim tam şu noktaya gelir. İlk saniyede H kadar aşağı düşmüşse daha sonra arkadaşlar cisim üç H kadar da aşağı doğru düşer. K noktasından atılan cisim iki T süre sonra tam şu noktada varır. Peki arkadaşlar aynı N cismine V hızıyla atsak. Arkadaşlar yer çekimi olmasaydı bir V hızından dolayı iki birim buradan iki birim buradan yana doğru dört birim gidiyordu. Peki arkadaşlar yer çekimi olmasaydı bu cisimler yukarı doğru iki T'de toplam dört birim yukarı doğru çıkar. Şunun üzerine arkadaşlar böyle çizgiler çizelim. Arkadaşlar şimdi N cisminin yukarı doğru eğer yer çekimi olmasaydı aynı hızla arkadaşlar iki T sürede toplam dört birim bu yana doğru gitmiş. Bu da arkadaşlar dört birim yukarı doğru bir, iki, üç, dört, dört birim, yani yer çekimi olmasaydı N cismi arkadaşlar tam şu noktada olurdu. Peki iki T sürede arkadaşlar K cismi ne kadar e, aşağı doğru düşmüş? Toplam dört H'sa N cismi de arkadaşlar aşağı doğru dört birim kadar düşer. Hedef yerinden dört birim aşağısı bir. Arkadaşlar üç birim yeri burası. Yine Niğde'nin N'si aynı noktaya varır. Cevap şıkkımız B'dir.